Merhaba arkadaşlar. Bugün size kanatlı kutu yapımını göstereceğim. İlk önce kare kağıtla başlıyoruz. Kare kağıdı ortadan ikiye bölüyoruz. Yani bölüyoruz dedim, katlıyoruz. Emin olalım. Katlıyoruz. Böyle bir şekil elde ettik. Şimdi bu şekli böyle katlıyoruz. Bir dakika. Sonra ters çevirip aynı şeyi bunu da yapıyoruz. Şimdi şuradaki katı şöyle katlıyoruz. Aynı şeyi buraya da yapıyoruz. Sonra bir dakika, şuradaki eklentiyi keseceğim de düzgün olmamış. Bu yalnız normal yaptığımız origamide çıkmıyor. Ben birazcık kötü kestiğim için böyle oldu. Evet. Böyle şeklimiz. Şimdi ters döndürüp bir daha aynı şeyi yapıyoruz. Şimdi de şuradaki katı şuraya böyle olacağına katlıyoruz. Sonra aynı şeyi buraya da yapıyoruz. Sonra arkasını çevirip aynı işlemi buraya da yapıyoruz. Sonra işte açıyoruz her yere. Şimdi şuradaki kat yerinden böyle katlıyoruz.
Sonra da şuradan böyle açıyoruz. Ve yine şuradan tersine katlıyoruz. Aynı işlemi bu kanat parçaya da yapıyoruz. Böyle katlıyoruz. Sonra da böyle aynı şekilde yapıyoruz. Arkasını çeviriyoruz. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Sonra buraya da aynı işlemi yapıyoruz. Böyle bir şekil elde ettik. Şimdi de şuradaki ucu var ya arkadaşlar, burada aslında birazcık delik var. İşte ucu deliği azıcık büyütüyorum ben. Çünkü hava yaparken birazcık sıkıntı olabilir. Herhalde yeterince büyümüştür. Bir daha bir bakayım. Evet. Şimdi şuradaki delikten üflüyoruz. Birazcık düzeltiyoruz. Ve kanatlı kutumuz hazır. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.